Ya bir sus da dinle. Can vermesine, insanların meydanlarda bombalarla katledilmesine ses çıkaran.
Sayın Güler. Sayın Güler. Sayın Güler.
İlk olarak kadın, çocuk, genç, yaşlı demeden insan hakları ihlalleri yaşanıyor. Savaş karşıtları, muhalifler vatan haini diye yaftalanıyor. Havaalanlarının pistleri yok ediliyor, su kaynakları kirletiliyor, tarım alanları kullanılamaz hale getiriliyor, ormanları yakılıyor, tarihi eserleri, ören yerleri yok ediliyor. Kültürüne, sanatına, edebiyatına saldırılıyor, medya ele geçirilip basın özgürlüğü ortadan kaldırılıyor, gazeteciler tutuklanıyor, halk kutuplaştırılıyor, ekonomi çöküyor, sermaye sınıfı destekleniyor, ülkenin tüm kaynakları ulusal ve uluslararası sermayedarlara peşkeş çekiliyor, devlet yönetiminde söz sahibi olan çeteleşmiş güç odakları oluşuyor. Sizin iktidarınız döneminde bunların hangisi olmadı bu ülkede? Hiçbiri. Kadın çocuk cinayetleri ve istismar artmadı mı? Avukatından öğrencisine, sanatçısından düşünürüne, siyasetçisinden sivil yurttaşına kadar iktidara muhalif herkes türlü bahanelerle tutuklanmadı mı? Atatürk Havalimanı kapatılıp pistlerine inşaat yapmadınız mı? Derelere santral yapılmasına izin verip suları kirletmediniz mi? Yakılan ormanlık alanlara otel yapılmasına izin vermediniz mi? Villalar inşa ettirmediniz mi? Tüm medya ele geçirilip basın susturulmadı mı? Gazeteciler tutuklanmadı mı? 18 yılda aldığınız kararlarla ya da teslim ettiğiniz kişilerle ekonomiye can çekiştirmediniz mi siz? Peki var olan sermaye sınıfını güçlendirip yandaş sermaye sınıfı yaratıp ihya etmediniz mi? Bunların ve uluslararası sermayedarların ülkeyi talan etmesine göz yummadınız mı? Devlet yönetimine çeteleri de mi sokmadınız? Soruyorum, 18 yılda bunların hangisi olmadı? Bak, lafı eğip bükmeye gerek yok. Siz resmen bu ülkenin emekçi halkına savaş açtınız. Öyle iddia edildiği gibi yarısına falan da değil ha. Size oy verenler dahil bu ülkenin alın teriyle geçinen bütün halkına savaş açtınız. İttifak kurduğunuz sermayedarlar hariç her şeye düşmansınız ve bu düşmanlığı savaşı ifşa eden, karşısında duran, mücadele eden herkesi sindirmeye çalışıyorsunuz. Merak ediyorum, 2 gündür. IŞİD tarafından katledilmiş 33 genci anmak isteyenlere niye saldırır bir devlet ve kolluk güçleri? Vahşice ve canice katledilmiş bir kadını anmak isteyen, sesi olmak isteyen kadınlara niye saldırır? Niye saçlarından tutup sürükler? Niye gözaltına aldırır? İnsan, ya bir sus da dinle. Çocukların istismar edilmesine, tren katliamının sorumlularının bulunmasının istenmesine, yüzlerce kişinin madende can vermesine, insanların meydanlarda bombalarla katledilmesine ses çıkaran, hesap soran herkese saldırmak nasıl bir aklın ürünüdür?
Sayın Güler, müdahale etmeyin konuşmacıya. Sayın Mengüllüoğlu, siz genel kurula hitap edin. Sayın Güler. Sayın Güler. Sayın Güler. Sayın Güler.
Siz kimi savunuyorsunuz?
Sayın Mengüllüoğlu, genel kurula hitap edin.
Neyi koruyorsunuz? Ben nasıl konuştuğumu biliyorum. Birazdan çıkarsın, adam nasıl konuşur gösterirsin.
Sayın Mengüllüoğlu, genel kurula hitap edin lütfen.
Şimdi gündemde ne var?
Sayın Güler.
Şimdi gündemde ne var? Sosyal medyayı ve dijital her türlü platformu iyice baskı altına alabilmek için komisyon kurulması ve belki önümüzdeki hafta bununla ilgili yasa çıkarılması. Neden? Çünkü bu saydıklarımız ve bu ülkede yaşanan daha birçok şeyi hepimiz sosyal medyadan öğrenebiliyoruz. Başka bir yerden öğrenemiyoruz. Çünkü insanlar sosyal medyada tepki gösteriyor. Çünkü insanlar sosyal medyada örgütleniyor, size hesap sormaya çalışıyor. Tabii doğal olarak hoşunuza gitmiyor. Niye gitsin? Örneğin sosyal medya olmasa, istediğiniz gibi müdahale edebilseniz ne olurdu? Çorum Müftülüğü'nün kocanız size vurursa suçlayıcı konuşmayın, yanından uzaklaşın, sevdiği şeyleri yapın, çay içerken sakince neden vurduğunu sorun dediğini öğrenemeyecektik. Bakın ben uyarmış olayım. Tarihte hiçbir iktidar yok ki halka karşı giriştiği savaşı kazanmış olsun. Emin olun, bizler bu ülkenin geleceğini tekrar inşa edeceğiz. Kadınlar, çocuklar korkmadan özgürce yaşayacaklar. Kimse gökkuşağı görünce paranoyalara kapılmayacak. En temel gereksinimlerimizi ithal etmeyeceğiz. Çünkü tarım alanları geri gelecek. Ormanlar tekrar yeşerecek. Dereler yine gürleyecek. Bu ülkenin üzerine çizdiğiniz kara çizgileri sileceğiz. Kara bulutları da dağıtacağız. Ve böyle bir ülkede yaşamanın ayrıcalığını siz de yaşayacaksınız, emin olun.
Toparlayalım Sayın Atay.
Fakat yaşarken o sırada nerede olacağınızı iktidarınız boyunca yaptıklarınızın sonucu belirleyecek. Onu da yeniden inşa edilecek hukuk sistemi ve gerçekten bağımsız olan yargı belirleyecek.
Bir tartışma devam ediyor. Oysa Ayasofya kiliseden camiye dönüştürülmeden 150 yıl önce bizim erenler bu toprakları duvarsız ve sınırsız bir kardeş sofrası gibi ibadete açmıştılar. Ebul Vefai Tacül Arif'in Ebul Vefai Kurdi'den aldığı himmetle Dede Karkın, Hünkar Hacı Bektaş, Baba İshak, Baba İlyas, Abdal Musa, Geyikli Baba, Demir Baba, Otman Baba, Gül Baba saymakla bitmeyecek kadar bu ülkede, bu topraklarda eşitliği, özgürlüğü, adaleti, varlığı, birliği, dirliği, kardeşliği yayan bu insanların inancı şu anda ne yazık ki yasak ve dergahlarının yerinde yeller esiyor. Birçok dergah yıkılmış, birçok dergah da kapalı durumda. Erkek dişi sorulmaz muhabbetin dilinde, Hakk'ın yarattığı her şey yerli yerinde. Bizim nazarımızda kadın erkek farkı yok, eksiklik de noksanlık da senin görüşlerinde diyerek kadını erkeği can bilen, muhabbetine müptela eden, hakkın ve hakikatin yoluna rahmeden Hünkar Hacı Bektaş'ın söylediği şeydir bu. Ve Hünkar Hacı Bektaş'ın dergahı şu anda kapalı. Bu konuda bir ses çıkmıyor, bu konuda bir seda çıkmıyor.
Bakınız, Osmanlı ne zaman devşirmelerin eline geçtiyse kadim Türkmen halkının ve Türkiye'de diğer birçok etnik kimliğin inancı olan bu inanç yasaklandı ve şu anda da bu inanç yasak. Olmadık zulümler, olmadık katliamlar, olmadık baskılar, sürgünler, yakmalar, kuyulara doldurmalar, yok etmeye çalışmalar, saymakla bitmeyecek kadar zulüm ve katliamlar yapıldı. Ama bu inanç bitmedi çünkü bu inanç hakkın, hakikatin, Hak Muhammed Ali'nin yolu idi ve bitmeyecekti bu inanç. Fakat gelin görün ki her ne hikmetse müesses nizam, resmi ideoloji, iktidar bu inancın eşit, özgür bir temelde cemevlerinde yürümesini ve yürütülmesini kabul etmemek gibi ısrarlı, tekçi, inkarcı bir tutum içerisinde. Hararet nardadır, sacda değildir. Marifet hırkada, tacda değildir. Her ne arar isen kendinde ara, Kudüs'te, Mekke'de, hacda değildir diyen Hünkar Hacı Bektaş'ın inancının kime ne zararı vardır? Bu kadar çoğul, bu kadar geniş, bu kadar kapsayıcı, bu kadar kardeşçe, bu kadar hakkaniyetle bakan, cinsleri, etnik kimlikleri ayırmayan, halkları ayırmayan, 72 millete bir nazarla bakan bu inancın kime ne zararı vardır? Bu inanç niye yasaktır? Niye cemevleri ibadethane olarak kabul edilmemektedir? Herkes de biliyor ki türlü iftiralara, türlü karalamalara rağmen Osmanlı'dan kalma nefret suçları dolu iftiralara rağmen o cemevlerinde, o cemlerde hakkın, adaletin, varlığın, birliğin, dirliğin ibadeti yürütüldü. Avuçan'dan Baba Mansur'a, Sarı Saltuk'tan demin ismini saydığım ve sayamadığım nice azizlere, nice abdallara, nice ermişlere, nice dervişlere ve Yunus ne dedi? Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz düsturunu bu inançtan aldığı erdem ve hakikat üzerine söyledi. Ama buna rağmen Hacı Bektaş'ın yönlendirmesiyle Tapduk Emre'de irşad olan taptuğun tapusunda kul olduk kapusunda Yunus miskin çiğdik piştik elhamdülillah diyen inanç ne yazık ki yasak. Ne yazık ki inancımızın yürümesi, yürütülmesi, temsil edilmesi, taliple pirin buluşması, taliple ocakzadelerin buluşması konusunda bu saydığım şeyler birçok vekil tarafından belki bilinmiyor. Çünkü televizyonlarda anlatma fırsatımız olmadı. Kürsülerde anlatma fırsatımız olmadı. Yasak kondu buraya. Anlatılsaydı, anlatabilseydik görülecekti hakkı, hakkaniyeti, adaleti, varlığı, birliği anlatıyorduk.
Anlatıyor olacaktık. Ama anlatamıyoruz. 5 dakikalık bulduğumuz olanak içerisinde de bir bütün kronolojiyi, bir bütün hakikati anlatabilmemiz olanaklı değil. Şimdi bu parlamento saydığım bu değerlere, bu erenlere, evliyalara, pirlere, abdallara, aşıklara, sadıklara karşı sorumludur. Bu sorumluluk bir an önce yerine getirilmelidir. Bu hakikat bir an önce kabul edilmelidir. Tıpkı cami, kilise, havra ne kadar hakkaniyetli, hak, adalet için ibadet edilen yer ise cemevi de öyle bir yerdir. Hakka giden yol türlü türlüdür. Kimi namazla, kimi niyazla, kimi kiliseden, kimi havradan gider ama hakta, hakikatte buluşmak şartıyla.